Geçiyoruz. iOS 15.2.1 yayınlandı. Neler olmuş?
16 dakika önce girmiş bu haber.
Türkiye saatiyle akşam yayınlanan iOS 15.2.1 güncellemesi 19C63 yapı numarası ile çıktı. Güncellemenin boyutu ise ha virgül yok zaten, tamam.
Boyutuysa.
Bir haber okur gibi okuyabilir misin?
İçimden alayım.
Şöyle bir sana doğru çeviriyorum. <coughs> Şöyle bir boğaz temizlendi. Haber okuyormuş gibi. Şuradan başlıyorsun.
Ama görmüyorum.
Şuradan başlıyorsun.
Türkiye saatiyle akşam yayınlanan iOS 15.12.1 güncellemesi bilmem ne numarasıyla çıktı. Güncellemenin boyutuysa her telefon modelinde değişiklik gösteriyor. Örneğin 13 Pro Max'te yaklaşık 960 MB boyutundayken iPhone 8'de ise 727 MB gözüküyor. Mesajlarda iCloud bağlantısı kullanılarak gönderilen fotoğrafların yüklenmemesi, üçüncü taraf CarPlay uygulamalarının cevap vermemesi hata düzeltmelerini içerir. Ah yoruldum. Apple, iOS için bir güncelleme yayınladıktan sonra aynısını iPad iOS işletim sistemine de veriyor. Geleneği bu sefer de bozmayan teknoloji devi, iPad OS 15.2.1 sürümünü destekleyen iPad modellerini de yayınladı.
Chat düştü yeter.
Bir şey diyeyim mi?
Ah çok yoruldum.
Bütün gece dinlerim ya.
Vay. Çok iyiydi ya.
İnanılmaz güzeldi.
Yak yak yak.
Çok yoruldum.
Çağla okusun biraz da demişler.
Ben mi?
Evet. Bu mikrofon nereden
Daha ayrı yazılır.
Bu arada kendi sesimi duyuyorum ya, her hatamda nefret ettim kendimden.
çıkıyordu ya?
Çok güzel okudun ya.
Vurasım geldi kendimi.
Neyse çıkmıyor. Evet. Evet.
Ne yapayım?
Sen okuyacaksın.
Shift delete abi.
Şurayı oku. Sen de dur
Biraz kontrolden şey yapar mısın?
başka bir haber.
Büyütür müsün? Gözlerim bozuktu arkadaş.
Tamam. Hemen. Senin için.
Arkadaki abi kambur oldu.
Heh.
Ay ben de kambur oturdum.
<clears throat> Yalnız ben Yağmur seviyeyi arşa çıkardı. Ben her şeyi yutan bir insanım.
Onun 4 tane diksiyon eğitimi var. Allah Allah.
2. Benim hiç diksiyon eğitimim var. Hiç.
Belli canım, anladık, anında anladık yani.
<laughs>
Evet.
Tamam başlıyorum. Google Play Store toplam değeri 1983 TL olan uygulama. Bir kere burada bir <laughs> yazım yanlışı var.
Bu ne ya? Oğuz.
<laughs>
Oğuz gelir misin?
Ben İngilizce bir şeyler okuyayım.
Hı?
Daha önceki indirimlere
Oğuz.
Ne oldu?
Gel bir.
Gel.
Abi ne yaptın ya?
Ne yapmışız?
Abi şu cümleyi bir okur musun?
Google Play Store toplam değeri 1983 TL olan uygulama, oyun ve ikon paketlerini ücretsiz yaptı.
Doğru.
Haberi sen yazmışsın galiba.
Hayır, doğru.
Ben yazmadım.
Doğru mu?
Doğru cümle.
Uygulama, oyun ve ikon paketlerini ücretsiz yaptı.
Virgül var abi cümlede. Siz niye
O zaman
Evet, ben yanlış okumuşum.
yanlış dediniz?
Çok özür dilerim.
ama burada bir sıkıntı var.
O
Hayır yok.
Hayır,
cümlede bir sıkıntı yok.
Abi kralsın ya.
sen sanıyorsun ki uygulama kendi başına.
Chat siz yazın.
Uygulama, oyun ve ikon paketlerini ücretsiz yaptı.
Bak şimdi. Virgülü yuttuğu için sana yanlış geliyor.
Doğru burada.
Sen yap, sen yap.
Görmüyorum ki buradan o kadar.
Tamam, tamam.
Neyse şöyle geleyim.
Hı.
Google Play Store. Toplam değeri 1983 TL olan uygulama, oyun ve ikon paketlerini ücretsiz yaptı.
Güzeldi. Evet, çok güzel ya.
Harika.
Harika.
Böyle oldu mu?
Bravo.
Şak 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 şak.
20 liranı alırım abi. Hata payı.
Çay ısmarlayacağız zaten.
2 zara 10 bin lira.
Al İngilizce. Dur bir saniye.
Ama büyüt.
Ne oldu ya?
Adblock mu kullanıyorsun?
Hayır.
Hı.
Büyütür müsün? Hem de bayağı büyüt. Arka plan siyah bir de burada.
Özür dilerim.
Çayı da rozetlerden gelen parayla ısmarlıyor.
Hangi aksanda okuyayım?
Yani başka türlü
İngiliz İngilizcesi yok o.
Ay çok cringe ama oluyor ya.
Olsun hadi bakayım başla. 2022 is going diye başlamasın. <laughs>
2022 is going to be a great year for OnePlus. The company is now fully committed to OnePlus 2.0, which refers to its merging with sister brand Oppo. The OnePlus 10 Pro is now the first flagship phone to launch from the brand with that merger completed. With that in mind, the launch of the 10 Pro is strange indeed, at least for OnePlus.
Abi herkes yetenekli ya be.
The company...
Bir saniye. Şuradan Amerikan İngilizcesiyle devam eder misin?
With that in mind, the launch of the 10 Pro is strange indeed, at least for OnePlus.
Tonlamayı değiştirdi.
The company announced the phone much earlier than usual in its native China. However, it hasn't told us when it will launch anywhere else, nor has given us any information about the vanilla OnePlus 10 or any other phones in the 10 series.
Abi yeter, kendimi çok yeteneksiz hissediyorum ya.
İngiliz aksanı okuyabilen kadın kalitesi.
Moralim bozuldu.
Peki.
Çağla ben ikna oldum. Senin sattığın her şeyi satın alabilirim demişler.
Vay arkadaş ya, çok yeteneksizim lan. Hiçbir yeteneğim yok lan. Hani bir şey göstereyim dedim, gösteremiyorum. Hiçbir şey gösteremiyorum. Ben ne yapacağım?
Flüt çalabiliyor musun?
Sen oku. <laughs> Burnunda flüt çalabiliyor musun? <laughs>
Doğaçlama video girişi yapsana.
Furkan abi sen de oku demişler. Ücretsiz oyun ve uygulamaların listesini haberimize listeledik. Her zaman olduğu gibi hatırlatalım. İndirimler süreyle sınırlı oluyor. Oo, okuyamadım. Aşağıdaki listede bulunan uygulama veya oyun ismine tıklayarak Play Store sayfasını açabilir ve ücretsiz olarak cihazınıza yükleyebilirsiniz. Ancak dosya boyutu ve internet hızınıza bağlı olarak yükleme süresinin değişkenlik göstereceğini unutmayın. Bu arada parantez içinde söz konusu uygulamanın normal fiyatını da öğrenebilirsiniz. Uygulamalar.
Bence gayet iyiydi arkadaşlar.
Vur masayı kral, yetenek görsünler.
13 Pro Max'e mi vurdum lan?
Furkan
<laughs> 13.
12'ymiş o. Çok korktum.
Furkan abi çok yetenekli, ıslık çalabiliyor. Hadi.
Ya hayır, ıslık çalan yayıncılardan nefret ediyorum.
Ne?
Özellikle kulaklık takılıysa öyle bir patlama yapıyor ki.
Çok haklısın.
Lütfen yayında ıslık çalmayalım.
Hiç bak işte kulaklığı bu yüzden takman önemliydi.
Bir şey söyleyeyim, patlama yapmadı.
O zaman
Tamam güzel.
Yapmadı ama.
Arkadaşlar sizler bir yeteneklerinizi söyleyin ve yazın. Sizlerin nasıl yetenekleri var?
hiç kimsenin bilmediği bir yeteneğin var mı Furkan?
<laughs> Yok.
Furkan senin de giderin var kanka demişler.
Herhangi birinin bildiği bir yeteneğin var mı peki?
Badminton'da ilk ikincisi olun.
Wow. Hangi il? Bayburt falan.
Bayburt.
<laughs>
<laughs> 3 kişi vardı. <laughs> Furkan seninle giderim var kanka demişler. Eyvallah. Umarım Jos şeydir, Ceren'in Jos'u falandır ya, anlatabiliyor muyum?
Evet.
Islık çalarak 3.5 diyebiliyorum. Ulan çok merak ettim be. Bir görüntülü arayabilseydim keşke seni ya.
Ya bir şey söyleyeceğim. Numaramı vereceğim canlı yayında. Fatih arayacaksın ve ıslık çalarak 3.5 diyebiliyorum diyeceksin, tamam mı? Hazırla, sana numaramı vereceğim. Bu hakikaten numarayı vereceğim bu arada. Hazırla numpad'ini.
İnanamıyorum.
Numpad.
Telefonun. Number pad'ini.
Numpad.
Mesaj atsın, numaranı at, ara.
Numpad'ini hazırla.
Ha?
Ya Instagram'dan DM atsın sana şimdi.
Aa evet, Instagram'dan DM at. Furkan Laraca. Çok numaramı veriyordum. Niye ki şimdi bozdum ki, herkes şu an sana kızıyor şu anda. Hakikaten numaramı verecektim.
Hani yani telefon susmayacağını biliyorsun değil mi ama?
Zaten kaç kişiyiz ki burada? 84 kişiyiz. Olsun, başıma geliyor da sırada. Bir gün senin de gelecek Yağmur.
Düt.
Furkan Bey saçmalamayın demişler. Abi onu versene. Abi ver ya.
Evet söylüyorum.
Aç bak bakalım.
Söyleyeyim mi?
Evet arkadaşlar.
İkinci numarayı verecektim muhtemelen. Öyle mi yapacaktın?
Oğlum çok göbek yapmışsın. Spora gitmem lazım ya. Şöyle daha iyi.
Ben de bir kendimi görünce bir şey oldum ya.
Evet ya arkadaşlar.
Yağmur neden ağzını açtın?
532 ile başlıyor.
502. Öyle mi?
Değil, yok. 506 ile başlıyor.
Kimdi yazacak olan sana mı? DM'lerini bir kontrol et.
Ha evet. Instagram DM'lere gidelim. Heh, neredeyim?
Bu ben o mu?
Hop buradasın.
Yok.
Yok. Hiç mesaj gelmiyor. En son bir saat önce mesaj yapmış. Tanımadığım birisi.
Şundan koyayım açalım.
Şu ıslıkla 3,5 diyebilen arkadaş yazabilir mi Furkan'a?
Koyma, koyma.
Yaptım.
Bekliyoruz.
Oluyor abi. Zor bir şey yapsana.
Kuş mu çağırıyorsun?
Şu mu numara?
Ha?
Ben ıslık çalamıyorum.
Yok o da değil.
Çağla sen ver numarayı ben kaydederim.
Yap.
Kosu sen bana.
3.5 yapar mısın? <laughs> Ya salak mıyız biz? Ne yapıyoruz abi?
Abi gerçekten ya. Seni ciddiye alamayacağız bir daha.
Furkan 8K limitin olsa hangi telefon alırdın?
Hemen
Hemen cevapla.
Al abi.
Hiç düşünme.
el ele.
Al al.
Hadi hadi.
Hoş olmadı.
Hangi telefon alırdın?
Hepsi burada giriyoruz ve bakıyoruz.
Çabuk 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 çabuk.
Hemen sizlerle bakıyoruz. Birkaç tane böyle soru cevaplayabilirim. Elektroniğe giriyorsun. Abi genelde yapman gereken şey zaten basit. Buradan yok, iPhone'da olabilir belki orada.
Android.
Ardından şuraya en çok 8000 ama hadi çok güzel telefon denk gelirsek 8300'e kadar çıkarız diye tahmin ediyorum.
Android demiş, seni kısıtlamış.
Ardından da her zaman yaptığım şey bu benim.
Samet nerede? Gözlerim aradı Samet'i. Haftaya yayında o var.
Artan fiyat yok, azalan diyorum lan. Azalan fiyat diyorum ve Mi 10T büyük ihtimalle çıkacak.
Ben onları alabilirim.
S20F var. Mi Note 10 var. Mi 11 Lite var. Poco F3 var. 11 Lite var. 11 Lite de olabilir, F3 de olabilir ya. İkisinden birisini tercih ederdim. Aa çok güzel karşılaştırma biliyor musun?
Evet.
Aşırı iyi karşılaştırma.
Video fikri çıktı durduk yere.
Çok iyi ya. Ben bunu çekeyim.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu cevabı burada vermiyorum.
Furkan abi sence en iyi fiyat performans telefonu hangisi demiş. Bence iPhone 11. Çok net yani. Öyle söyleyeyim size.
Şu anki fiyatıyla mı? Şifon yazmış.
Şu anki fiyatıyla. Yani alırsın 3-4 yıl çok iyi bir şekilde kullanırsın.
Şifon.
11 bin lira ama. Oha ya.
11'in 11 bin lira olması çok hoş bir detay değil mi?
iPhone 3 kaç lira o zaman?
13 mü?
20 geçti ya. Yok. 13 Pro Max geçti.
16 bin lira. Ne diyeyim ya, 16 bin lira. Moralim bozulmuştur.
Ben 5S 2000 Türk lirasına falan aldığımı hatırlıyorum ya.
Senin 13'ün hangi renk? Siyah mı?
Bu şey en güzel renk.
Bebe mavisi.
Hayır, en güzel benimki.
Silver şey.
Bu arada en güzel renk bence de o. Bebiş mavisi işte. Silver.
Peki 13 Pro Max'in arkasından akbil çıkması.
Öğrenci akbili mi peki o?
<laughs> Evet. Hani telefon da 1 terabayt biliyor musunuz? Giderek kötüleşiyor yani. <laughs>
Ay suyumu döküyor.
Furkan abi Xiaomi Note 10 Pro mu yoksa Oppo Reno 6 mı?
O da karşılaştırma olabilir.
Ya cevaplamayacak mısın hiçbirinin sorusunu?
Ya Note 10 Pro alırdım büyük ihtimalle.
Annem link istemiş.
Of çok pahalı yazmış birisi.
Bir şey söyleyeceğim. Benim annem şu an kesinlikle izliyor bu arada.
Niye öyle bakıyorsun ya? Abi maazallah telefon düşüyor yani şimdi tak kılıfı demiş.
Laptop olarak MacBook Pro mu Windows mu?
Laptop olarak Asus'un bir bilgisayarını şey aldık şu an.
Windows.
Kuzenime bunu aldık dün.
Windows. Kesinlikle Windows.
Çetin'in tavsiyesiyle bunu aldık ya. Dün. Öyle diyeyim size.